Herkese merhaba. Oğuz Çakar ben, yine Ayaş'tayız. Ayaş'ta çekimlerini daha önce yaptığımız ve satışını gerçekleştirdiğimiz o muhteşem, ihtişamlı yerdeyiz. Ne demiştik? 600 metrekarelik havuzumuz, akvaparkımız, çeşitli kamelya alanlarımız, seyir tepemiz, tuz odamız, hamamımız, saunamız, fitness salonumuz ve kapalı spor salonumuzun olduğu muhteşem bir lokasyonda ve muhteşem bir sitedeyiz. Bizden daha önce yüksek katlara daire istemiştiniz ve biz şu anda 7. kattayız ve karşımıza görmüş olduğunuz deniz manzarası, tüm yerden kapanmayan bir deniz manzarası. 7. kattayız. Kod farkıyla 9. kata tekabül ediyor arkadaşlar. Buradan baktığınız bile yan taraftan Kumkuyu'nun eşsiz manzarasını bile seyredebilirsiniz. Denize uzaklığımız karşı cephe bakılı kuş bakışı baktığınız zaman 230-340 metre ama denize girecek yani plaja gitmek istediğinizde ise 280 metre yeni açılan yoldan gidip gelebileceğiniz, dedim ya, güzel bir lokasyon diyoruz. 5 metrekarelik bir balkonumuz mevcut. Yine tesisatlarımız, altyapısı burada çekilmiş. Burada da bir adet neyimiz var? Yatak odamız. Buranın planına değişik yaptığımız zaman burada güzel bir oda çıkabilir. Çünkü burası çap gelen bir daire. Çap ama kullanışlı geniş bir daire. Neti 49, brütü 69, 66 metrekare olan bir daireden bahsediyoruz. Televizyon ünitemizin olduğu yer, yatak başın geldiği yer. Buradan çıkıyoruz. Nereye? Tabii ki banyoya. Bir de banyoya görelim. Banyomuz da bu şekilde 6 metrekarelik banyomuz. Yine havlu pan yerimiz burada var. Buraya duşakabin geliyor. Ve klozetimizin olduğu yer, lavabomuzun konulacağı yer. Buradan çıkıyoruz nereye? Vestiyerimizin konulacağı bölge. Bu arada buraya geldiğinizde örnek daire görebileceksiniz. Vestiyerimiz buraya ve çamaşır makinemizin olduğu yer vestiyerin içinde. Dedim ya, geniş bir kullanım alanı olan yerden bahsettim ya. Çap ama gayet kullanışlı deniz manzarası olan bir yerden bahsediyorum. Karşıya baktığınızda muhteşem bir deniz manzarasını buradan seyredebileceksiniz. Hemen karşınıza kapanmaz başka parselin yani imarın olmadığı yerden bahsediyoruz. Mutfak dolaplarımız takılmaya başladı. Burada 12 kapaklı bir adet mutfak dolabımız gelecek. Gayet geniş kullanışlı bir alan olacak burada. Ve kat planına gelince değiştirmenizi istedim veya değiştirebileceğiniz yere gelince benim kendi nezerimce planladığım şey de buraya yatak odası olarak düşünebilirsiniz. Karşı tarafı ayrı mutfak ve salon olarak kullanabilirsiniz. Dairemizin fiyatını özelden size ileteceğim. Sağlıcakla kalın, yazlıksız kalmayın.
Yoksun bu kalbi yaksam sönmez kor gibi zalim. Yeterdi bir kere de baksan, sendin benim tek hayalim.
Kalbim bir hayli hüsran, sebebi sen yine hain. Yıkıldı kaç kere dünyam, senin yüzünden zalim.
Bulsam yine bir yol var, bir yanım enkaz, sensiz olmaz yanım.